Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdiden herkese selam. Nokia klavyeli tuşlu telefona sim kartı nasıl takılır onu sizlerle paylaşacağım. Sim kartı takmak için ilk önce arka kapağı çıkarıyoruz. Arka kapağı çıkarmak için şurada bir tırnak var. Tırnak yardımıyla hafif geriye doğru çekiyoruz ve arka kapağı çıkarıyoruz. Bataryasını çıkarmak için elimize vurmuyoruz. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını çıkarıyoruz. Şu şekilde e-mail ekrana çıkmasın diye şöyle elimize kapatıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kilitli bir kızağı var. Şöyle geri doğru çekiyoruz. Çektikten sonra şu şekilde düzeltiyoruz. Evet, sim kartı bütün takılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Zaten işareti de kızağın üzerinde mevcuttur. Şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi işareti mevcut görsel olarak. Evet, kızağın içine yerleştirmeniz gerekir. Şu şekilde. Taktıktan sonra şu şekilde ve öne doğru kilitliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Kilitlemediğiniz zaman sim kartı okumaz. Bilginiz olsun. Şöyle hemen bataryasını takıyoruz. Ve arka kapağı da aynı şekilde takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen açalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda şebekemiz de geldi. Yıldız. Bakalım. Kare sıfır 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 dört tane sıfır kare dediğimiz zaman şöyle de modeli çıkıyor. Nokia üç yüz iki modeliymiş. Şöyle gördüğünüz gibi klavyeli tuşlu telefon Nokia üç yüz iki sim kartı nasıl takılır videosunu sizlerle paylaştık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.